Öyle o.
Öyle. Ha, öyle mi kardeş?
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Yapmam da alışveriş. Giderim başkasına
Herkese bu arkadaşlar, ben şu an bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni oyunumuzu oynayacağız. Daha dört gün önce çıktı, siz indiremezsiniz.
Bakalım.
Şimdi bana göz yapacağım.
He? Gördün oğlum, parasını
Bana göz yapmayı da biliyorum abi.
Belki de
Her. Abi getiriyorum.
benden çok
Yoldaş.
Baba baba.
Çay alacağım deseydin böyle.
Benden çok içiyor ha.
Gözünü tamamlıyoruz.
Yoldaşın eline sağlık. Güzel demliyor.
Arkadaşlar bu yeni bu oyun. Şimdi bunun bıyığını taktık mı?
He?
Bunu ben bir spreyleyeceğim.
Dört mü? Tamam gel yarın
Bunun bir yüzünü tamamen bir yeşile boyayalım.
Ama bunu ben getirdim.
Şöyle bir boyayalım abi bunu biz. Arkadaşlar bu oyun cidden mükemmel bir oyun. Siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Oyunu video biten bittiği anda e, size video biten bittiği yerde indirmeyi size öğreteceğim. Siz de indirebilirsiniz. Bu şekilde yaptık adamımızı. Adamın orası gitti. Reklam geldi bu arada. Kapat. Arkadaşlar adamımızın şu kulağını da şuraya takalım. Çok pis kulağını. Hı.
Bak altmış gördün de sen hiç açık diye gördün mü?
Gözü. Sonra da takkasını. Okey arkadaşlar adamımızın gözünü bitirdik. Çok güzel bir şek oldu.
Getir yani.
Bir gün tamamlandı. Bir gün tamamlandı. İyi yapmışız bu arada. Al. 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 Aldık.
Ben şeyden ben de
Reklam bitti mi geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Şu an
Şimdi yanlış anlama yoldaş. Haftada iki yüz lira örnek veriyorum, iki yüz lira en azından mutfağın
Ay, reklam bitti. Ve kutumuzdan güzel ya. Devamlık geldi.
Piyasa ulan ulan.
Yeni güzel
Günü kapat.
bir değişiklik oluyor, ben anlamıyorum.
Abi hep reklam geliyor ya. Günü başlat. Abi ben şu şöyle bir adam şöyle bunun ben bir gözlerini şu
Sen de sen hı. Ya sicili de bozuldu en son.
şöyle hızlılık,
Yok sen bozmadın işte şey işte.
sonra şunu ağzını.
Hayır yoldaş. Şimdi bak mesela Afet finans kullandı. Diyelim yatırmadı, sicili bozuldu. Kredi çekildi. Kredi düzenli ödenmedi, sicili bozuldu. Anladın mı? Lan yoldaş benim bir yapı krediye yedi yüz seksen
Abi hep reklam geliyor ya.
bir hafta ama faizler yükseldi.
Şimdi adamın burnunu nereye koyuyor?
Kredi çekip dağınık borçların ne var ne yok hepsini yat. Verirler. Puanım yükselmiş. Evet. Yani düzenli yatırmışım ya. Şeye binmiş.
Çok güzel.
Mesela.
Bir oldu.
Yemişim ya.
Ya bunun yüzüne nereye boyasın?
Üç senedir düzenli krediyi yatırmışım.
Dev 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 büyük dev.
Sadece
Ben abi bunun yüzünü parfüm.
kartları da düzenli yatırmışım.
Bu renge boyayacağım.
Şeyimi düzeltmişim, puanımı yani.
Şu şekilde şöyle bir yüzünü bitirelim.
Onu adam beni aradı. Bin puanı, bin kaç puanım vardı dedi. Dedim kullanabilir miyim? Tam dedi ki yani şeyler dedi, yapı kredileri.
Sonra şunu alalım. Şuralarını da bunu, bunu böyle bir yüz yapalım.
Kullanabilirsin. Arda'yı aradım. Arda dedim
Alalım. Bunu da dev yüzü yapalım.
ben dedim bin dört yüz arada ayda yüz lira fark var.
Arabayı da al sana yüz gün.
O zaman otuz beş çekersen yani.
Yüzü çok yüze benzedi. Cidden mükemmel yaptık.
Dedi bin üç yüz seksen lira ödersin.
Reteus. Reteus'a iptal abi.
seksen lira.
Abi çok iyi çekildik.
Ben de
üç kat al. Hayır, üç kat almak istemiyorum.
kafamdaki araba var. Geçen neydi?
üç kat almak istemiyorum. Aşağı.
Lan her ay vurmaktansa
otuz taraf güne başlat.
ayda bir yere vurdum bin üç yüz lira.
Hmm.
Ayda beş yüz lira
İnsanların yüzünü almak istiyorum abi, bildiğin gibi.
He, arabayı da götürür verirdim. Borcunu harcını temizlerdim. Kafam bu arabayı
Şunu ben bunu yüz... Şöyle hızlı ben bitirdim.
onu da temize çıkarırdım.
Hemen ağzı, ağzı.
Ahmet'le bir araba alırdım. Yarı yarıya öderdik. Hem kurtulurdu. Aklımdan o geçti. Aradım, faizler yüksek dedi.
Tamam.
Dedim otuz
Adamımız bu şekilde. Hemen bir yaşlıya benzettik. Adamımız yazıya benzedim. Kulak.
insanın kafası da rahat olur biliyor musun? Bir yer. Bir de şöyle bir şey.
Göz. Dev indirim.
Ahmet'e Mehmet'e kişiye yok. Olmaz anladın mı?
Yok be.
En azından
Dev indirim bu. Lan bu nasıl olacak ya?
her anlamı.
Ne bir yeri olduğu zaman
İndin. Yeter ya.
bin üç yüz lira, bin altı yüz lira oluyor.
Heh.
E şimdi ben sana ben bir ay rahatlık
Abi bu yüz ne Allah'ın aşkına?
Lan o ay altı milyar ödemem lazım.
Bu yüz ne? Bu yüz cidden pembeye boyanmalı lazım.
Bir, bir ay çalışmadım.
Bu yüzün her yeri pembeye boyanacak.
Şimdi o bir ay kaldı Ahmet. Ben bir ay üst üste nasıl gideceğim?
Cidden her yeri pembeye boyanacak. Çünkü abi bu yüz iğrenç.
Ahmet Ömer'e Mehmet'e verdim. Mehmet Ömer'e göre gönderiyorum da. E,
Bu yüz bok gibi oldu bu.
ama mesela şey olsaydı, örneğin ha,
Kız kıza benzedi cidden. Şöyle ağzı bile pembiş oldu.
Ahmet oğlum bu ay kiranın kartını yatır.
Bu adamdan çıktı oğlum bu.
İki tane çıkan yer yaptı.
Oğlum oyun mükemmel arkadaşlar. Ben linkini koyarım hatta.
Evet. Altı bitti. Altı doldurar belli olmuşsun sen. Ha bir de çıkarsan işin içinden ne çıkacak? Bir de evin tamiratı da var.
Şu şekilde boyuyorum ama hala bir şey olmuyor arkadaşlar.
Allah'tan sağlam içinde. Yok da bu ay yüzüne gelecekti. Fayans mayans işte aldık fayansını mayansını da daha yolda.
Şöyle bir yapalım.
Fayanslar bitecek de şimdi fayans işi bitecek.
Sonra onun yüzü pis çıktı ya. İğrenç yüzü olmadı mı bakın.
Tamamlayalım.
Bu kadar, bu kadar yapabildim ben.
Yoldaş kaç sene daha yaşayacağım?
Ben bu kadar yapabildim. Gerçekten.
Niye vereyim ki?
Çekinelim bakalım. Bir çekinme yaptıracağım size.
Yok yoldaş. Yok ya ben yapacağım ya beş altı ay sonra üç dört ay sonra çekeceğim kredi.
Abi almayacağım. Cidden almak diye hayat istemiyorum.
Bütün borçlarımızı alacağım.
Doğrulaya bastım abi, almayacağım. Çünkü reklam bir saat bekliyorum.
Ayda bin lira kazanmayacağım.
Şimdi
Yok yok. Kazanamayacağım mı?
hadi aşağı doğrula gel hemen.
Kazanıyorum. Ya yoldaş karım, ben yoldan karım, başımı alırım, yaparım, alırım, televizyonu seyrederim.
Şöyle günü başlat. Ha ben şöyle yüzü olsun. Ben bu sefer insanın tam yüzünü aldım.
Bir daha mı geleceğim dünyaya? Ha yani örnek vereyim.
İnsanın yüzünü bildiğini aldım abi.
Ahmet'e dedim ki hadi gidelim yoldaş gidelim.
İnsanın yüzü benim yüzüme şöyle bakayım.
Şimdi gel dükkanda oturman nere?
Yüzüme bakıyorum aynadan şu an.
Evde oturman nere?
Gördüm.
Öyle mi?
Benim yüzümü.
Haklı mıyım öyle?
Bu sefer çok eğlendi.
Evet. Müslüm Çivrem mesela. Adama o, o da yalnız var. Dedim gel oğlum yani burada kalırsın, orada kalırsın. Ya biz İstanbul'dan örneğin misafirler geliyor arkadaşlarımız. Ya da dayımız geliyor. Gel al ev burada. Ya misafir gelmiyor, sorun. Niye kiraya vereceğim yedi yüz sekiz yüz lira işin yoldaş? Kiracı ayda yedi yüz sekiz yüz lira masraf açar bana ayda.
Şöyle abi iskeletora benzer.
E ben onu diyorum, vermeyeceğim kirayı.
İskeletor yaptım. Kemik. Rabia mı diyorsun ya? Yine bu iskelet, iskelet cidden. Ben onu bir kırmızıya boyayayım. Orada ne yazıyor? Ben ne yapacağım?
İndirin. Bu şekilde olacak. Gitti. Ah.
Ben şey anlamam ki.
Bu arada arkadaşlar oyun güzel mi? Ben bayağı eğlendim ya.
Yani hep böyle çalışmam ki.
Ben çok eğlendim.
Bir düzene dönerse yarın da
Şu şunu bir alalım.
geç çalış.
Rabia ama şimdi bunun
Tabii o da çok. Diyorum ya şu on tane almış. yedi yüz seksen beş lira yakıt oldu.
bitti. Arkadaşlar bugünlük de o kadar olsun. Bayağı eğlendik. Bay bay. Linkini koyacağım alta.
Bir beni çevireceğim.
Bir fotoğraf olsan bay bay.
Belki başı kafası dan eder malı.